Deden.
Açma.
Aşkım.
Açma Ünsal.
Aşkım sana ulaşamayınca merak etmiştir.
Açıp ne diyeceksin? Bebeğimizi öldürdüler mi diyeceksin? Bunu söyleyebilecek misin Ünsal? Bebeğimizi öldürdüler. Öldürdüler bebeğimi.
Canım hadi gidelim. Hadi evimize gidelim.
Ünsal, benim bebeğim öldü.
Aşkım.
Bana niye bunu yaptılar? Benim bebeğimi niye öldürdüler? Ben kimseye hiçbir şey yapmadım ki. Hiç suçum yok ki benim. Ben bunu hak edecek ne yaptım Ünsal?
Sevgilim. Ne olur burada durmayalım, evimize gidelim artık. Hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben buradayım, gitmeyeceğim. Ben niye gideyim ki? Eve gitmek istemiyorum.
Aşkım. Eve gitmeyelim tamam. O zaman dedene gidelim.
Eve de gitmeyeceğim, dedeme de gitmeyeceğim. Ben niye gidiyorum ki buradan? Benim bebeğim burada. Ben bebeğimi bırakıp niye gidiyorum? Benim bebeğim burada. Ben burada kalmam lazım benim.
Yalvarıyorum. Ne olur böyle yap. Ne olur böyle yapma. Bak bebeğimiz olur.
Hayır istemiyorum, olmasın. Benim bebeğim burada. Benim bebeğim var zaten. Ben bebeğimi bırakıp niye gidiyorum Ünsal ya? Gitmek istemiyorum. Ünsal benim bebeğim nerede? Bana bebeğimi getir.
Tamam canım. Tamam canım. Lütfen.
Bana bebeğimi getir Ünsal. Hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Bu da benim bebeğim.
Tamam canım. Tamam. Ne olur kendine gel. Ne olur.
Bebeğim.
Gel canım. Aşkım. Ben bugün karakola gitmiyorum. Senin evde kalacağım.
Gerek yok Ünsal.
Olur mu hayatım? Ben seni bu halde bırakamam.
İstemiyorum Ünsal. Kalma yanımda, git.
Ünsal bebeğimiz öldü. Bebeğim öldü. Niye bunu yaptılar bize? Kim bunlar, ne istediler benden Ünsal? Seni niye kaçırdılar? Kim bu adamlar?
Bilmiyorum hayatım. Gerçekten bilmiyorum. Ama sana söz veriyorum. Bunu yapanlardan hesabını soracağım.
Peki bebeğimi geri getirebilecek misin? Geri gelecek mi benim bebeğim peki?
Tamam. Hadi gel. Tamam, içeri geçelim artık.
Hayır geçmeyelim Ünsal. Sen git. Bebeğimiz senin yüzünden öldü. Senin yüzünden öldü.
Sen ne diyorsun Hale?
Seni görmek istemiyorum. Lütfen gider misin?
Peki canım. Peki.
Allah'ım ya. Kabus olsun bu ne olur. Ne olur geri gelsin bebeğim.